İyi akşamlar. Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanı Sezer'in rejim tehdit altında sözlerine tepki gösterdi. Yaklaşımı çok isabetsiz ve yanlış olduğunu belirten Erdoğan, adaylığı konusundaki kararını da 18 Nisan'da açıklayacağını söyledi. İzmir'in Konak Meydanı eski belediye başkanı Ahmet Priştina'nın ölümünden sonra ilk kez bir cenaze törenine ev sahipliği yaptı. Aksaray'da meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden 33 kişiden 29'u binlerce kişinin katıldığı törenle toprağa verildi. Ağrı'nın Patnos ilçesine bağlı Gençali köyünde yaşanan zehirlenmenin ardından bir çocuk daha hayatını kaybetti. Bu arada köyden 22 kişi de zehirlenme şüphesiyle tedavi altına alındı. Bağdat'ın kuzeyinde iki İngiliz helikopteri düştü, iki asker öldü. Öte yandan kentte bugün düzenlenen 4 ayrı saldırıda toplam 37 kişi hayatını kaybetti. Filistin'de ilk kez Hamas üyelerinin de yer aldığı bir Filistin Ulusal Güvenlik Konseyi kuruldu. Filistin topraklarındaki güvenlik kaosuyla mücadele amacıyla kurulan konseyin başkanlığını Devlet Başkanı Abbas üstlenecek. Rusya'da Devlet Başkanı Putin'in politikalarını protesto eden muhalif grup bugün yine sokaklardaydı. St. Petersburg kentindeki gösteriye müdahale eden polis aralarında Ulusal Bolşevik Partisi lideri Limonov'un da bulunduğu bazı göstericileri gözaltına aldı.
Turkcell Süper Lig'de Antalyaspor'la Rizespor'u 1-1 berabere kalırken Ankaragücü Kayseri Belediyespor'u 1-0, Kayserispor Bursaspor'u 3-0, Ankaraspor Konyaspor'u 4-2, Çaykur Rizespor Trabzonspor'u 3-2, Sivasspor'da Gaziantepspor'u 2-1 yendi.
Çaykur Rize Trabzon'u yenmiş yine.
8. Haftanın son maçı ise Fenerbahçe ile Vestel Manisaspor arasında saat 19'da başlayacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası atletizm yarışlarında büyük erkeklerde Abdülkadir Türk, büyük bayanlarda Emabet Lenço Başı birinci oldu. 31.
Allah.
Uluslararası Paris Maratonu'nu erkeklerde Katar'dan Şami Mübarek, bayanlarda ise Etiyopya'dan Safa Magarsa kazandı. Formula 1'in 3. yarışı Bahreyn Grand Prix'si 5,5 saniye gibi açık bir farkla Ferrari McLaren Mercedes ikinci oldu.
Yok be.
Böylece F1'in ilk siyahi pilotu Hamilton ilk 3 yarışında podyuma çıkan ilk pilot olarak F1 tarihinde yerini aldı. Ferrari'den Raikkonen podyuma 3. olarak çıktı. McLaren Mercedes'in çifte şampiyon pilotu Alonso ise Bahreyn'de 5.likle yetindi. Alonso'yu geçip 4. sırada finiş gören BMW pilotu Heidfeld bu sezon istikrarlı pilotajıyla dikkat çekmeye başladı. Heidfeld sezonun ilk iki yarışında da 4. olmuştu. Bahreyn Grand Prix'de pilotlarda puan ilginç bir hal aldı. Son yıllarda böyle heyecanlı bir sezon başlangıcı yaşanmamıştı. 3 yarışta birinciliği 3 ayrı pilot alıyor ve şampiyonada şu anda birinciliği aynı puanla 3 pilot paylaşıyor. Alonso, Raikkonen ve Hamilton'ın 22'şer puanı bulunuyor. Massa 17 puanla 4. Heidfeld
1.6 power.
McLaren Mercedes'e 3, Ferrari'ye başarı.
Kilit takacağım bundan sonra.
<laughs> İyi de sesi ne yapacaksın?
Sesi bozmam.
Kolay montajlar oğlum.
<laughs> Hoparlör takacağım. <laughs> Emir sesi teyitten.